Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle çok güzel kabaran puf puf poğaça yapacağız. Önce malzeme listesini sayayım. Bir bardak ılık süt, bir bardak ılık su, 1 bardak sıvı yağ, 2 tane yumurtanın akı, 1 paket instant kuru maya, 4 yemek kaşığı şeker, 1 yemek kaşığı tuz ve 5-6 su bardağı da un kullanacağız. İsterseniz içlerini boş yapabilirsiniz, İsterseniz de içine kaşar koyabilirsiniz. Ben kaşar koymayı tercih ediyorum. Boş da yapacağım tabii ki. Şimdi yoğurmaya başlayalım. Arkadaşlar hamurumu yoğurdum. Biraz kıvamını aldırmakta zorluk çektim. O yüzden un ilave ettim. Şu an ama güzel bir hamurum oldu. Çok elime yapışmıyor. Şimdi bunu ben üstünü streçle kaplayacağım ve güneşe koyacağım mayalanması için. Ondan sonra içine koyup fırınımıza göndereceğiz. Arkadaşlar hamurumuz mayalanmış. Çok güzel yumuşacık şu an. Şimdi içlerini doldurup fırınımıza veriyoruz.